15 Mart Cumartesi gününden 2025 yılındayız. Herkese günaydınlar. Bugün 18 Mart Çanakkale Zafer Kupası yarışımız var. İstanbul Yelken Kulübü organizasyonda ve biz de Provision Yelken ekibiyle beraber bu yarışa farklı bir teknede, daha önce 2 sene yarıştığımız bir tekne, pardon bir sene yarıştığımız bir teknede gireceğiz. Ben de 2 sene o tekneyi kullanmıştım. Rüzgarımız büyük ihtimalle yok gibi ama biz önden bütün hazırlıklarımızı gerçekleştirdik. Şimdi de ekiple buluşmadan önce kumanyamızı alacağız. Kumanya için de bir sürprizim var. Hatırlarsanız bir önceki videoda Homemade by Selen eşliğinde mezelerimizi yapmıştık ve Selen'i yine Betsy ile beraber artı PT'miz Mert hocamla beraber kahvaltı ederken yakaladık. Günaydın efendim.
Günaydın Eren.
Günaydınlar.
Günaydın. Betsy'mizi de çekelim. Betsy de kameralara çok güzel pozlar veriyor. Selen, sandviçlerimiz hazır mı?
Sandviçler hazır. Herkese bir bütün baget yaptık.
Küçük mü baget, büyük mü?
Kocaman.
Kocaman. Evet, bugün ekibi yine Selen bizi doyur diyorduk. Şimdi Mert'i doyurmuş.
Beni doyurdu.
<laughs> Doyur.
Battal boy yedirdi bize.
Evet, sırada da biz varız galiba.
Güzeli. Lezzetli.
<laughs> Sırada.
Sırada siz varsınız.
Süper, şahane.
Başarılarla da
Teşekkür ederim. Alayım mı sandviçleri Selen?
alabilirsin. Ben getireyim.
Evet. Şöyle içeriye Fenerbahçe Homemade'deyiz. İçeriye giriyoruz. Bakayım bunlar ne? İnanamıyorum. İnanamıyorum. Bunlar ordu doyuracak galiba.
Evet.
Evet, sporculuktan uzak <laughs> bir halde sandviçlerimizi yiyeceğiz. Evet. Çok teşekkür ederim Selen.
Süper.
Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Eğlenceler. Poşetler taşınmıyor.
<laughs> Taşımıyor. <laughs> Tamam artık. <laughs> O zaman ben alıyorum.
Çözüldü.
Poşetlerine gidiyorum.
Görüşürüz.
Evet, bugün 15 Mart Çanakkale Zafer Kupası yarışı için bekliyoruz. Azuri 33 model teknedeyiz arkadaşlar. İlk senemizde yarışmıştık. Provision, Yelken takımı ve Alican. <laughs> Ve Alican. Burada bize yarışlarda, kameralarda her daim destek ve Alican'ımız var. Evet, ekibimizle 3. senedeyiz. İlk senede ligi almıştık. Yani yelken dilinde trofe diyoruz. Trofeyi almıştık. Sonra farklı bir tekneye geçtik. Birazcık o tekne gezi teknesiydi. Yavaş kalıyorduk. Bu performans cruiser teknesi. Bu ekip 3. senede teknenin hakkını fazlasıyla vereceğini düşünüyorum. Yarışabilirsek güzel sonuçlar elde edeceğiz. Ama bence bugün yarış olmayacak. Havayı okuduk zaten öncesinde. Olmayacağını düşündük. Şu anda yatış kısmındayız. Biz de video çekelim dedik. Evet. Seda, senden başlamak istiyorum. Yelken, hani 3 sene önce başladığımız zamanlarda yelken kelimesi ne ifade ediyordu? Bugün gelirken ne ifade ediyor? Ve buraya gelmek için bir şeyler veriyor musun? Zaman en önemlisi. Ödün veriyor musun kendinden? Burayı daha ön planda tutuyor musun? Yoksa hafta sonu güzel bir aktivite takılalım mı diyorsun? Nedir senin için duygu ve düşüncelerini <laughs> alalım?
Tamam.
Dediğin gibi 3 sene oldu. 3 sene öncesinde çok merak ediyordum gerçekten yelken nasıl yapılır. Bir de ben spor, yani su sporlarını seviyorum gerçekten. Daha önceden kürekle denedim. Ama yelken benim hayatımda bir gerçekten olmazsa olmaz oldu. Artık gerçekten böyle ayaklarım koşa koşa geliyorum.
Süper.
Özellikle hafta sonlarımı yelken varsa ona ayırıyorum.
Güzel. Su kızı diyebilir miyiz senin için?
Evet.
<laughs> Sudan çıkmıyor.
Aynen.
O zaman pervane halat dolanırsa seni aşağıya alırız. <laughs> Su kızı olarak.
Olur, deneriz. <laughs>
Evet, Nazlı, bu arada saçların çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Fularınla da <laughs> birbirine yakın, uyumlu.
<laughs> Uyumlu.
Gayet keyifli olmuş.
Teşekkür ederim.
Normalde erkekler olarak bizden ilgisini böyle şeyler çekmiyor ama çok kızıl oldu. Bir anda çekmeme ihtimali yok.
<laughs>
Beni atardı denize herhalde. Evet, sen nedir? Senin için nedir bu durum?
Ya benim de hep önceliğim aslında hafta sonu bir hani koşuyorum. Sporum harici veya ailemin de önceliğine geçiyor burası açıkçası. Hani antrenman varsa, yarış varsa kesinlikle önceliğim oluyor. Ben yelkeni daha böyle hani yaşamak için böyle bir bakayım diye başlamıştım ama yani hemen hemen her yarışı veya antrenmanı kaçırmamaya çalışıyorum. Çok seviyorum. Ben buradaki adrenalini çok seviyorum açıkçası. Çünkü hani hafta içerisinde çok yoruluyoruz. Hani iş yoğunluğu falan var. Burada da aslında haftanın stresini atıp bir havamız değişiyor. Yani burada oturmak bile çok mutlu ediyor.
Tabii bacak bacak üstüne attık teknede. Oturuyor şu anda gayet rahat.
<laughs> Şu an bir gezi modundayız.
Evet,
Evet, şu anda.
Normalde böyle değiliz bu arada.
<laughs> Evet.
<laughs>
yarışmalarımızı.
Nazlı yarışlarda bizim baloncumuz. Balon trimini yapıyor ve ekip eksik olduğunda ikinci görev olarak da balon elleme içeride yaz sıcağında Seda ile beraber yoğun içeride dışarıda beraber devam ediyor. Seda da Genova triminde, yani öndeki yelkenimizin ayarını, trimini kontrol ediyor. Evet Turan, sıra sende. Sırayla gidiyoruz. Saat yönünde dönüyoruz böyle.
Evet. Yani ben zaten denizi çok seviyorum. Yani deniz bana güzel geliyor. Yelkenle de bunu pekiştiriyorum. Hafta içinin o stresini hafta sonu atıyoruz. Çok güzel oluyor. Eğlenceli. Yarışlarla da bunu pekiştirip güzel birincilikler de alıyoruz. Onlar da ekstra mutluluk tabii bizim için.
Evet, şu an en son Kübra kupa yerimiz artık bitti dedi galiba.
Evet, şirkette
Evet.
Bu hafta yeni bir şirkette yer kalmadı.
yer kalmadı şu an.
Yeni bir kupa masraf kalemi olarak kupalık cam mekanlı bir yer yazalım.
Bir bakacağız. Evet.
<laughs> Güzel. Turan da başüstü ve direk dibimiz. Direğin dibi. Pozisyon adı bu. <laughs> Adamın dibi gibi oldu. Direğin dibi. Oralarda ön taraf Turan'dan soruluyor. Evet ve Alican. <laughs>
Mert ile iyi.
<laughs>
<laughs> Valla Turan gibi ben yeter ki denizde olayım. Ha, gerçi denizin içinde değil de böyle burada olmayı daha çok seviyorum. Yelken bunu yapmanın en güzel şeyi. Bugün aslında yarışız diye geldik ama <clears throat> böyle göl gibi var. Hiç keyfimiz bozulmuyor. Böyle güzel vakit geçiriyoruz.
Şu anda herkes bugün cumartesi sabahı 11-12 gibi saat. Herkes deniz kenarında hava güzel kahvaltı edelim diyor. Manzaraya bakıyorlar, bir bakıyorlar biziz. Manzarayı biziz aslında. Manzaranın içindeyiz şu anda.
Aynen öyle.
Herkesin olmak istediği yerde.
Yani yelken o yüzden denizde olmanın en güzel şekli yani. Yarış oluyor, aksiyon oluyor. Geziyoruz, keyfine varıyoruz. Maksat denizde olalım. Güzel yani her şey.
Süper. Kübra, bu arada Alican da ana yelkencimiz. Yani ana yelken iskotası, ana yelken halatıyla yelkeni trim eden, teknenin hem dengesini sağlayan hem de hızımızı artıran kısımda görev alıyor. Ve Kübra.
Biz bir şirket takımıyız. İlk duyuru yapıldığında ben hani çok heyecanlanmıştım. Hani seveceğimi de biliyordum ama bu kadar olacağını tahmin etmemiştim. Hani sen de biliyorsun, ben bütün seyahatlerimi, tatillerimi, her şeyimi yelkene göre <laughs> ayarlıyorum.
Parantez açıyorum. Kübra senenin sonundaki yarışı soruyor. Hangi tarihte uçak biletini ona göre <laughs> alıyor. Ya birazcık yukarıda olabiliriz yelkene karşı hissiyatlarda.
Evet, bayağı yükseğim <laughs> yelkene karşı.
<laughs>
Yani seviyorum. Çok çok iyi geliyor bana.
Güzel. Kübra da piyano dediğimiz orta tarafta önle arkanın organizasyonunu, iletişimini hem iletişimsel hem de halatsal, donanımsal olarak yapan, koordinasyonu sağlayan görev pozisyonunda. Zaten pozisyonları seçerken ekibi her yerde önce bir deniyoruz antrenmanlarda. Sonra hem nasıl yapılabilir hem de vücut şekillerine göre de karar veriyoruz. Mesela balon trimini genellikle çok uzun boylu olmayan birisini güçlü ve hızlı tepki alan birisi istiyoruz. Cenova triminde hızlı aksiyon alan birisini istiyoruz. Piyanoda koordinasyonu iyi koyan birisini istiyoruz. Ana yelkende hızlı ve güçlü yeri geldiğinde olan ve devamlı gözü yelkende etrafı <laughs> izlemeyen birisine ihtiyacımız var.
Evet.
Direkt dibinde güçlü, hızlı birisine ihtiyacımız var.
Mümkünse Başak Burcu.
Sadece direkt dibi olursa da uzun boylu istiyoruz ama aynı zamanda başüstü olduğunda da tam Turan'ı istiyoruz. <laughs> Ön tarafta da daha hafif ve daha kısa boylu birisini istiyoruz. Yani vücut şekilleri de bu kadın erkek olmasının bambaşka yeri geldiğinde biz daha az erkek full kadınla da çok fazla yarıştık ekipte zaten. Bugün eksiklerimiz de var sağlıksal nedenlerden dolayı ama ana Provision ekibimizin yoğun şekilde devam eden kadronun yaklaşık %80'i burada zaten. Ve Alican. <laughs> Provision ve Alican orada Joker olarak bize ekibimize eksik kaldığında destekliyor.
Joker Eren'in.
Peki gezi yelkenciliğini de hep beraber yaşadık. Burada adaya gittik. Yeri geldiğinde ofisi tekne yaptık. <laughs> Denize girdik, çalıştınız.
Çalıştılar. Ben teknede yattım devamlı. Ve akabinde gezinin de keyfini çıkartıldı. Aynı zamanda yarışıyorsunuz. Buradan başlayayım bu sefer. Sondan başa gidelim. Gezi mi, yarış mı veya ikisi arasında sana hissettirdikleri, kattıkları ne sence Kübra?
Ya ben biraz o rekabeti seviyorum.
Yarışçı.
Yarış ya ama yani gezinin keyfi de çok başka yani çünkü hani İstanbul'da çoğu insanın sahip olamayacağı bir lükse sahibiz. Yani tekneyle açıl, aç bilgisayarını, çalış, bir bunaldın, denize gir çık, hani bu çok başka bir seviye.
Şu anda kurumsallar çok büyük kıskanıyor. <laughs> Şu an bunu anlatırken sen.
O onların sorunu.
<laughs>
Ama hani ben o yarışma duygusunu sonra onu kazanma falan onu da çok seviyorum. Yani ondan da vazgeçemem.
Süper. İkisi beraber devam edebiliyor.
Evet.
Güzel. Peki bir de şunu soracağım. Devam edeceğiz sonra. Bu işin maddiyatla bir alakası çok fazla var mı? Yoksa İstanbul için konuşalım, 20 milyon kişi var. Sizce bu bir kültür ve görü meselesi mi yoksa tamamen maddiyat üstüne mi kurulu?
Ya sadece maddiyat değil. Çünkü hani gerçekten sevmiyorsan yelken bence yapabileceğim bir şey değil. Yani trapezde hayatı sorguluyorsun çünkü. <laughs> Gerçekten hani sevmen, istemen lazım. Yani o evet acılı anları var. O acıya katlanmak istemen lazım. Hani bunun için de sevmen lazım. Yani var var.
Biraz psikopatlık da var o zaman zaten bu yarış kısmında.
Var içinde. Evet.
Normal kısım değil yarış kısmı.
Evet, kesinlikle.
Güzel. Bir de arkadan bağıran birisi var böyle hızlanalım diye. Kimse artık o.
Zıplıyor falan ya da.
Evet.
Yani İtalyan moduyla başladı. Yarıştan halk olarak tutuyor falan.
Evet, maalesef öyle modlarımızda yarışta oluyor. Günün sonunda o kupayı kaldırmak için her şey. Alican senin için?
Benim için gezi biraz daha ön planda. Yani yarış da güzel ama şöyle %70 gezi %30 yarış gibi daha güzel oluyor.
Evet.
Yani şey en çok sevdiğim kısım böyle hafif tatlı bir rüzgarda buradan böyle yelken açıp sakin sakin adalara gitmek herhalde en çok sevdiğim şey. Aralarda yarışlar da güzel oluyor. Ama gezi kısmı
Zaten sen %70 gezi kısmında denizdesin, %30 yarış kısmındasın.
evet ben de gezi İstanbul olsun, güneyde olsun, yelkenle motorun sesi olmadan şehirden uzak en çok hoşuma giden o oluyor yelkenle.
Tatmin ediyor. Süper. Turan?
Allah benim de aslında benzer şekilde ben keyif yapmayı seviyorum. <laughs> Ama yarışında tabii ayrı bir atraksiyonu ve adrenalini oluyor. O da güzel, o da eğlenceli.
Çünkü o bir İzmirli.
Evet, İzmir'de.
Ama şey denizdeki keyif bambaşka açıkçası.
<laughs> Denizin dibinden geliyor.
Bunu da seviyorum yani.
Şahane. Nazlı?
Ben geziciyim ya.
Gezici.
<laughs> 20'ye 80 yani 80 gezi 20 yarışçıyım.
<laughs>
Tabii çok güzel yarışlarımız da oluyor ama tabii buranın keyfi başka yani.
Süper. Teknenin üstünde olalım. Günün sonunda aslında denizin ortasında olalım ve bu huzuru yaşayalım.
Evet. Aynen öyle.
Şehrin
Huzurla. Evet.
Ama destekliyor da birbirini yani.
kalabalıklığından gidelim yeterli. Evet, kapatıyor değil mi?
Yani yarış.
Birbirine örtüşüyor aslında
Evet.
Tamam tamam, ekibin psikopatı benim.
kısmi olarak. <laughs> Seda sen de.
Ay, senle birlikte diğer psikopat da benim herhalde.
Tamam, süper. Kübra yalnız bırakmadın.
Ben de yarışçıyım gerçekten.
<laughs>
Çünkü onun hakkını vermek benim de çok hoşuma gidiyor. Gerçekten bir çaba sarf ediyoruz burada ve günün sonunda güzel ödüller aldıktan sonra da tabii ki de yani gerçekten
O kupa törenine çıkmanın keyfi bambaşka değil mi orada?
keyfi ayrı oluyor kesinlikle.
Hele birinci olduğumuz zamanlarda.
Haldır haldır yorulup böyle leş gibi terleyip o doygunluk başka.
O çirkin kısmına girmeyebiliriz şu anda.
<laughs> O başka bir konu.
İnsanlar o kısmı merak etmeyebilir.
Oradaki azim güzel, evet.
<coughs> Tabii şu anda arkadaşlar tamamen rüzgar bekliyoruz.
Bence de.
Yatış modundayız. Saçlar açık yapılmış bir şekilde kameraları oynuyorlar.
Evet.
Yarış öncesi ve yarış sonrası ekibin hallerine bakarsak bu pozisyon değil kesinlikle.
Sokan burada.
Şu anda kameraya oynuyor kızlar, söyleyebilirim.
Yani hocam size de soralım. Gezi mi yarış mı?
Valla ben doğduğumdan beri yarışçı <laughs> diyebilirim.
Öyle.
9 yaşında biliyorsun yelkene başladım. O zamandan beri hep yarış, küçüklükten beri yarış, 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 yarış. Son yaklaşık 5-6 senedir gezi kısmına, gezi yatçılığına, gezi yelkenciliğine biraz daha adım attım. Huzur varmış.
Ya. <laughs> Ya.
Yarış başlayana kadar.
Ama yarış başlayana kadar, yani yarış kısmını da çok özlüyorum açıkçası.
Başlayana kadar.
Çok üst seviyelerde yarışmayı çok özlüyorum. Yılda bir iki kere oralara girip açlığımı gideriyorum açıkçası.
Ha, biz yetmiyoruz sana yani.
Şöyle bizim yarıştığımız sınıf biraz daha destek sınıfı, daha böyle rekabetçi üst sınıflarda yarışmak daha tatmin ediyor açıkçası. Yoksa sizin varlığınız bana yetiyor zaten. <laughs> Evet, güzel. Peki yani bu yaşta başlamak sizin için avantaj mı oldu? İnsanlar çünkü bana da gelen profillere baktığım zaman hep bir şeyler bekleniyor. Yani yatırım için de bir şeyler bekleniyor. Tekne almak için de, yelken öğrenmek için de bu beklemenin bir sonu yok. İşte tekne almayı beklediğimizde maddiyat belirli bir rakama ulaşsın. Sonra bir tekne alıyoruz, beğenmiyoruz, konfor olsun, başka bir tekneye çıksın. Hep bir erteleme var ama yarınımız garanti değil. Dolayısıyla ne kadar erken yaşta başlarsak o kadar iyi mi? Yoksa bunu şimdi küçük küçük yapalım da emeklilik planı olarak mı düşünürsünüz? Tersten devam edelim.
Yani bunu hiç düşünmedim ben açıkçası <laughs> sadece.
Bugün başladığına mutlu musun yoksa bundan 20 sene sonra tekne sahibi olarak başlamak mı isterdin?
Ben daha önce başlamak isterdim aslında.
Süper.
Geç bile kaldığımı düşünüyorum. Yani 18-20'li yaşlarımda başlasaydım şu an daha belki profesyonel bir yarışçı da olabilirdim.
Belki de dünya şampiyonu olurdun 7 yaşında başlasan belli mi olur?
<laughs> O kadar da değil. Benim olur, evet.
Yani
Peki çocuğun olsa başlatır mısın hemen?
kesinlikle başlatırım. Kesinlikle.
Muhteşem.
Evet.
Hele bilgisayar çağında, bu arada bilgisayar çağında derken yazılımcı ekibin <laughs> yoğun çoğunluğu biz daha iyi biliyorsunuz.
Evet,
Bilgisayar çağında çocukları bilgisayar başına uzaklaştırmak bile zorken böyle bir takım çalışmasının içerisine alabilmek çocukları ve kendi özgürlüklerini, kararlarını verecek pozisyonu almak herhalde çok daha değerli olacaktır.
evet.
Evet Nazlı, sen
Ben aslında bir 18 biraz erken de bir 23 falan olsa iyi olurdu.
tam geziciyim diyorsun yani.
Ben tam geziciyim ve bir tekne alma planım var açıkçası.
Net.
Bunun altını da çok yapıyorum. Ailemle <laughs> planlarını çok yapıyorum. Yani çok da geciktirmeden de bir tekne almak istiyorum. Bence biraz farkındalıkla ilgili ama bu iş bir kültür işi yani. Biraz bir erişkinliğe ulaşıp artık ben bunu seviyorum diyebilecek insan da yapabilir. Ama kesinlikle çocuğum olsa ben 7 değil 4 yaşında atarım suya yani.
Yok, almıyoruz 4 yaşında. <laughs> Yüzmeye alıyoruz. 7'de başlatıyoruz.
Ben kendime bağlayıp onunla takılırım yani.
Teknen varsa onunla beraber çıkarsın.
Evet, evet.
Bundan sonra en yakın arkadaşımız Nazlı. <laughs> Teknesi varsa hemen mecburen
En iyi tekne var.
Evet.
Kesinlikle.
hayırlı olsuna gitmemiz ve her gün hayırlı olsun dememiz <laughs> lazım.
<laughs> Evet. Her gün en iyi arkadaş teknesi olan arkadaş.
Tabii kesinlikle. Turan?
Daha erken başlanabilir. Çocuğum olsa gönderirim gerçekten. Yani erkenden bu zevki tatması için. Ama geç olsun güç olmasın diyorum. İyi ki de başlamışım. Yani teşekkür ederiz burada. Şirketimize de teşekkür ederiz.
Evet.
Bize böyle fırsatı sunduğu için. Böyle benim.
Bu şirketin bir bu bakış açısını katması da bence Provision'ın çok güzel oldu.
Kesinlikle.
En azından üst taraf kendileri zaten denizi çok severken sizleri destekleyip bir takım kurun, bayrağınızı sahada diğer Türkiye'nin önde gelen markalarıyla beraber dalgalandırın ve kupa törenine en sonunda çıkın demesi de bence çok büyük bir artı oldu diye düşünüyorum. Alican?
Valla ben çocukken başlamak isterdim. Aynen ama o da böyle şeyden dolayı değil de canavar gibi bir yarışçı olayımdan dolayı değil de bu yaşıma geldiğinde bu işi böyle A'dan Z'ye çok iyi bilmiş oluyorum. Her teknede rahat edeyim diye birazcık.
O senin Başaklığınla alakası var mı?
Evet herhalde. O yarısı doldur zaten.
Var değil mi? Var değil mi?
Evet, yarısı doldur zaten.
<laughs>
Tabii İstanbul'da bu işler Türkiye'de genel olarak biraz pahalı ama zaman kısmı da çok önemli oluyor tabii. Yani zaman ayırabilmek de maddiyat kadar zor bir durum oluyor. Ama hiçbir de bahane değil. Bizim Eren hocamla sağ olsun her hafta işte ders adı altında öğreniyoruz, öğrenmeye devam ediyoruz, geziyoruz. Hani bir şekilde zamanda yaratılıyor isteyen için. İstemek önemli ama tabii ama
Şimdi günde kaç saat ayırıyorsun mesela geldiğinde, hafta içi geldiğin zamanda?
işte bir 3 saatimizi ortalamada ayırıyoruz. Haftada bir 3 saat. Yani bazen diyorum kendi teknem olsa da zaten İstanbul'da çalışan bir insan olarak herhalde bu kadar zaman ayırabilirim diye yani. O yüzden istekli olup böyle bir şeylere girişince gerisi devamı geliyor gerçekten yani.
Devamı geliyor.
Tekne sahibi olurum bir gün inşallah ama olma bir şekilde denizde olmak hani halloluyor bir şekilde isteyince.
Güzel. Kübra?
Ben keşke daha erken başlasaymışım. Yani ona vakit kaybı gibi. Çünkü hani şey, böyle hayatımda hep böyle bir hani hobi olarak yani en çok isteyeceğim şey ne, onun zaten arayışındayken yelkenle tanıştım. Ve şey dedim yani, evet eksik buymuş, olması gereken şey buymuş dedim. Hani bu kadar bağlı olmamın sebebi de muhtemelen o. Yani şu an benim 7 yaşında bir yeğenim var. Abime sürekli şey diyorum, yelkene verelim. Yani o da kaptan ya. Ya diyor ben bulaştım o bulaşmasın diyor.
<laughs> Tabii uzak yol kaptanı. Peki senin karakterini tamamladı mı yelken?
Bence iyi geldi bana. Yani iyi oldu ya.
Oldu değil mi?
Oldu, biz olduk, iyi olduk.
Oldu oldu. <laughs> Yelkenle bir bütünleştik.
<laughs> İyi olduk.
Güzel. Evet.
Var değil mi?
Peki şimdi biz bir ekibiz, takımız. Bu işin takım çalışması kısmıyla ilgili ne düşünüyorsun? Teknede tek başına tamam gezi seyrinde belki çıkılabilir, yapılabilir ama yarış, koordinasyon, ekip işi ve denizi hep beraber düşündüğümüzde takım çalışması ile ilgili yorumların neler? Bu sefer yine böyle tersten dönelim.
Yani başarırsak takım olarak başarıyoruz. Başaramazsak takım olarak başaramıyoruz. Yani çünkü hani bir kişinin bireysel olarak o gün iyi ve hatasız yarışması yeterli değil. Yani hatırlayalım, ben teki açtım ve neler <laughs> oldu.
Evet. Bazı istemediğimiz durumlar olabiliyor. Kübra canımıza okuduğu durumları olabiliyor.
Ama güzel.
Evet. Yani bu dümenci bazen şey gibi geliyor çünkü. Dümenci deyince de komik <laughs> oluyor.
Dümenci.
Dümenci. Skipper İngilizcesiyle skipper, taktisyen ve dümenci arka taraftaki sanki her şeymiş gibi geliyor ama değil. O sadece yön veriyor arkada ve taktiği uyguluyor. Uyguladığı taktik de yanlış olabilir ama ekip bu tekniği veya doğru olabilir. Ekip bu tekniği hızlı, doğru kullanamazsa saniye kaybederiz. Doğru kullanırsa saniye kazanırız. O yüzden takım çalışması önemli diyoruz. Sence Alican?
Evet. Yani takım çalışmasının herhalde en yüksek seviyede olduğu sporlardan biridir yani. Hani şey, hani biri zayıf olduğunda böyle teknoloji ya olmuyor, hiç olmuyor. Birinin hatası bütün takımı etkiliyor.
En zayıf halka kadarız aslında değil mi?
Yani evet, aynen öyle. Herkesin sürekli koordineli olması gerekiyor.
Bir maksimum gücümüz o kadar.
Yani takım çalışması olmazsa olacak iş değil yani.
Değil. Peki gezi kısmında böyle bir kalabalık herkesin bilmesi gereken bir takıma ihtiyacımız var mı?
Gezi kısmında çok yok. Hani artık özellikle yeni teknelerde tek başına bile bir kişi kullanabiliyor çoğu tekneyi. Ama genelde bir yardım edecek bir ya da iki kişi de gezide de iyi oluyor açıkçası ama tabii yarıştan çok farkı var.
Güzel oluyor.
Yani yarışta saniyelerle yelkenlerimizi trim etmeye çalışıyoruz. Gezide çok önemli değil. Keyif yapa yapa gidiyoruz.
Bir dakika sonra yapsak da sorun yok orada.
Evet. Aynen ama onda da yani bir iki kişi aslında bir takım çalışması oluyor gezdiğinde genelde. Hani tek başına da Çünkü gezi bile zor aslında bakınca.
Evet. Zaten orada dümenci bilsin, tek başına yapacakmış gibi bilsin ama bir el daha destek istiyoruz genelde.
Evet.
Turan,
Evet, takım çalışması önemli yelkende.
senin peki tekne üzerinde birazcık da konuyu değiştirelim. Çünkü bence oraya doğru gittikçe herkes
Aynen.
Aynı fikirdeyiz.
aynı sözü söyleyecek gibi.
Söyleyecek.
Birazcık da hemen ortadayken tam 2'ye 2 <laughs> orta tarafta. Senin en çok teknede uyumlu çalıştığın pozisyon kişi kim?
Oo.
Oo.
Ben söyleyeyim benimkini.
Ekipte mi?
Ekipte, tekne içerisinde sen direkt gibisin. Hangi pozisyonla en çok uyumlu olman lazım?
Benim fikrim var, evet.
Yani piyanoyla çok şey iletişim halinde olmamız gerekiyor. Çünkü işte onun açtığı veya çektiği halatlar beni etkiliyor <laughs> açıkçası.
Evet. Çekmezse <laughs>
Çekmezse ben uğraşıyorum evde. Ben çekiyorum, tutuyorum. Dolayısıyla en yakın olduğum burada şu an Kübra olduğu için piyanocu Kübra oluyor. Öyle.
pozisyon bazlı dersek kendisi piyano.
Pozisyon piyano, evet.
Piyano. Evet. Güzel.
Buyurun gelin.
Nazlı, senin pozisyonun neydi?
Ben balondayım.
Balon, balon teriminde.
Yerine göre Joker, yerine göre bence bazen Cenovacı. Bayağıdır Cenova.
Evet, bu son dönemlerde Berat vardı yine Provision'dan bir ara.
Evet.
Şimdi biraz yoğunluğundan dolayı gelemiyor.
Aynen. Bilmiyorum.
Karada da zaten ekipler. Denizde de <laughs>
<laughs> Artık.
<laughs> Görev devrini yaptık.
beraber görev devrini yaptı.
Evet. Aynen.
Senin uyum çalıştığın birisi var mı tekne üstünde?
Ya ben de aslında biraz Kübra'ya bağlıyım. Tabii piyanoya. Bir de Turancığım sağ olsun. <laughs>
Evet, direkt dibiyle
Balonda.
Direkt dibiyle yani.
beraber. Aslında pozisyon olarak da önde Turan, ortada sen, arkada Kübra.
Evet. Evet. Arkada Kübra var.
Sen direkt olarak o aradaki iki tarafla beraber de paralel bir çalışma yapıyorsun.
Ben ikisine bağlıyım. Yani balonu basarken zaten en kritik an balonu basma anı, ilk açılış anı. Hani orada bir nasıl donattığımızla Seda'yla da çok <laughs> kritik derken Turan'ın mesela hemen bir dikkat, bir kurtarması çok yardımcı oluyor.
Evet.
Yani şekilde Kübra beni ben çekemiyorsam vinçlerken mesela sağ olsun.
Destekliyor oralarda.
Tabii tabii. İletişim önemli ya.
Güzel.
Kübra ile iletişim çok önemli.
Konuşmak teknede önemli.
Evet, çok önemli.
Konuşmak. Teknede bir komutan olacak, o yönlendirecek ama geri kalan kısımlarda karşılıklı beraber kendi aranızda konuşup sorunun ne olduğunu hemen çözebiliyoruz. Güzel. Seda, sen biraz yalnız tabancaya kalıyorsun oralarda.
Ben biraz da <laughs> aynen.
<laughs>
Yani karşımda yine Cenova'da yardım eden birisi varsa onunla yani iletişimimiz de önemli tabii ki de.
Ben ve kendim.
Evet, diğer Cenova ile beraber.
Evet, diğer
Sen geç boşlarsan manevrada tramol attığımızda diğer Cenova'yı çekebiliyor mu?
diğeri evet çekmede çekemiyor.
Çekemiyor. O zaman diğer Cenova ile beraber çalışmak önemli.
Evet, çalışmak evet.
Peki Cenova'nın alt tarafı etek diyorduk hatırlarsan.
Evet, onun için de Turan arkadaşımıza <laughs> evet Turan'dan destek alıyoruz.
O takıldığında Turan'a geldi. Güzel. Vinç gerektiğinde, yani el kuvveti yetmeyip vinçlememiz gerektiğinde kim geliyor?
Yine ya piyano arkadaşımız.
Piyano oradan Kübra destekliyor.
<laughs> Veya işte direkt dibinde yine şey varsa baş üstünde mesela Mert de bize o konuda çok böyle rüzgarlı havalarda daha güçlü bir arkadaş gerekiyor vinçlerde. Mert destek oluyor sağ olsun.
Evet, yani her yerde herkesi yedekli olarak da kullanabiliyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi full takım oyunu. Ana yelkenciye çok girmedim. Ana yelkende bu da tek tabanca yalnız kalıyor biraz bu teknede <laughs> arka tarafta.
Evet, ana yelkenci. Evet, bu teknede arkada ana yelken, evet. Ana yelken böyle sürekli herkese bakıyor olması gibi lazım birazcık.
En rahat.
Güzel.
Birebirden çok hani diğer öndeki balon veya canavar ne durumda, rüzgara göre biz ne şekilde gidiyoruz ediyoruz. Bir genel dümenci üstüne konuşuyor.
Trimini de buradan yapabiliyorsun.
Evet.
Ana yelkende şimdi daha önceki teknemizde kendi Dufour 335'te çıktığımızda tek bir ana yelken iskotası geliyordu ama bu Azuri 33 model teknemizde German Style dediğimiz ikili ana yelken iskotası geliyor. İskeleden halatımız geliyor, öne gidiyor, direkt dibinden bomba boyunca geçiyor gördüğünüz gibi. Tekrar geriye gidip sancak tarafa geliyor. Kavançalarda özellikle manevralarda ön tarafta direkt dibi ana yelken çekemediği noktada direkt dibinden piyanoyla eşlik edermiş gibi bu sefer ana yelkenciye eşlik edip direkt dibinden çekecek bir sistemi var bu teknenin. O yüzden de yarın öbür gün sana yardımcı olacak kişi de yine Turan olacak. Gördüğünüz gibi herkes birbirine bir şemasını yapsak bağlı aslında. Ama en çok ismini Kübra'nın verdiğiniz, piyanonun verdiğiniz.
Evet, piyano.
Zaten ilk başta demek ki yalan söylemedik. Organizasyonu sağlayan, önde arka tarafta organizasyonu sağlayan kişi dedik.
Ben de hepinizi çok seviyorum.
Güzel. Gördüğünüz gibi bana hiç iş düşmüyor. <laughs> Hiç kimse benimle ilgili bir şey söylemedi.
Yatıyorsun sen bütün gün.
Arka tarafta ben yatıyorum orada. Dümeni çeviriyorum. Gidiyor tekne işte bir şekilde.
Tersiz.
Tabii tabii böyle şuraya gidelim diyoruz. Gidiyoruz değil mi?
Evet.
Oralarda. Tabii çok daha Türkiye'de çok az sayıda tekne de var ama bazı çok üst seviye teknelerde, sponsorlu teknelerde ve kendi profesyonel yarışanlarda dümenci haricinde bir de taktisyen oluyor. Taktisyen aslında ne yapacağınızı, manevraları ve teknenin hızını önündeki bilgisayardan, laptop'tan bakıyor ve tekneyi 45 derece yerine 40 derece veya 20 derece yerine 18 derece gidebilirsin diyor. Hızı 6 yerine bu teknenin verisine bakıyor. Bu havada bu açıda 6.2 gidebilirsin diyor, hızlandır diyor. Asıl yönlendiren o oluyor. Dümenci de tramola dediğinde taktisyen dümenciye sadece tramola atıyor. Ekibin bir çalışanı. Ama fazla kişi olmasın diye biz orta tarafta daha fazla ele ihtiyacımız olduğu için dümenci ve taktisyen buradaki teknelerin, hatta Türkiye'deki teknelerin %90-95'inde tek kişi. O aynı zamanda yönlendirip ekibin geri kalan kısımlarını yapmasını bekliyoruz. Bugün normalde bir de balon basıp güzel bir antrenman yaparız diyorduk ama balon bile dolmayacak. Şu anda 0.0 knotlık bir rüzgar var. Kamera başladığından beri geldiğimiz zaten 50 metre falan sürüklendik. Çok fazla sürüklenmedik.
Evet, söylemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Like, beğeni.
<laughs> Güzel.
Abone de olun.
Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz.
Abi güzel. Videoyu izleyen ekip görüyorsunuz videoları. Süper. Görüşmek üzere.